enbursa nokta com ekranlarından hepinize merhaba. Bugün muzip bir soruyla karşınızdayız. İnsan vücudunda bir organ olsaydınız hangi organ olurdunuz? Ve bunun sebeplerini sorduk Bursalılara. İşte aldığımız cevaplar.
Hiçbir organ olmak istemezdim. Nedeni de bende kalsın.
Kalp olur. Çünkü e, her şeyi kalple görüyoruz. Kalp gözüyle görüyoruz. Onun için kalp olmayı düşünüyorum.
Kalp olurdum. Atmak için. <laughs> Başka daha ne diyeyim yani? Kalp olurdum atmak için. En güzeli o. Başka bir şey yok.
Vücudunda bir organ olsaydım ne olurdum? Ya hiç aklıma gelmedi şu an. <laughs> Kalp olmazdım ya. Ay çok hani her şey böyle üzüle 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 yok, kalp olmazdım ben. Beyin olurdum. Yerdim. <laughs> Yerdim <laughs> böyle beynini yerdim. Özellikle eşimi mesela.
Vücudunda bir organ olsaydınız, kalp olabilir, beyin olabilir. hangi İnsan vücudunda bir organ olsaydınız hangi organ olurdunuz?
Ne, ne, ne? Heh.
Kalp olur, beyin olur, kol olur.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya, bu nasıl bir soru ya? O insan olsa vücudunda hangi şeysi? Ya kızım, organın içindeki en büyük önemli olan kalptir, değil mi? O diğeri hep boşunadır kurban.
İnsan vücudunda. Ayak.
Neden?
İnsanı çünkü ayakta tutar.
Göz olurdum. Her yeri daha iyi görebilmek için renkleri, insanları, doğayı. O yüzden göz olmak isterdim.
Yani kalp olmak isterdim, nedeni yok.
Sevgi. Sevgi, aynen aynen evet.
Siz de mi kalp olmak istersiniz?
Kalp derdim ben de.
Bilmiyorum ki abla.
Kalp, beyin, kol, burun, göz.
Bir organ kalp. Çünkü <laughs> bilmiyorum vallahi ya.
Kalp olurdum.
Neden kalp olurdunuz?
Çünkü kalp birini sevdi mi gerçekten bağımsız seviyor. Başkası da zaten olmaz.
Çok ederim.
Tek bir kalp. Ben teşekkür ederim, kolay gelsin.
Size de soralım.
Aynı fikirdeyiz.
Sen farklı bir fikir üret ama. O benim fikrim.
Olsaydım kalp olurdum herhalde. Tüm duyguyu yaşayan o herhalde bana göre. Ya kalp ya beyin. İkisinden biri. Beyin mantık olduğu için.
Kalp, iyilik.
Kalp olurdum herhalde. Bilmem. Duygu yönlü düşünceli hareket ettiğimdendir herhalde. Bilmiyorum tam olarak yani. Kalp olurdum herhalde.